Ötenazi caiz midir?
Tıbbi verilere göre yaşama ümidi kalmamış veyahut da şiddetli acılar içinde olan bir kişinin başkası eliyle kendisinin öldür- öldürülmesini, ölümünü vasiyet etmesi, resmi olarak bunu belgelerle e, ispat edip ölümünü temenni etmesi demektir. Dolayısıyla ötenazi bunu yapan kişi için bir intihar, ötenaziyi uygulayan kimseler için ise cinayettir. Yani Mevla Teala Hazretleri ne kişinin kendi canını emanet olarak verdiği o canını kendisinin almasına ne de bir başkasının canına kıyılmasına müsaade etmemiştir. Dolayısıyla işte kişi ne kadar hasta olursa olsun, ne kadar şiddetli acılar içinde kıvranırsa kıvransın, çektiği bir müminin çektiği acılar kendi günahlarının affına, ahirette derecelerinin yükselmesine, makamının artmasına sebeptir. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimse ölümü temenni etmesin. Mutlaka ölme, ölmeyi isteyen bir kimse, yani ölme ile hayatın arasında tercih etme durumunda kalan kimseler için ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden biriniz ölümü temenni etmesin. Eğer ki bunu isteyecek duruma gelmişse, Ya Rabbi yaşamam benim için hayırlıysa beni yaşat, ölümüm benim için hayırlıysa beni öldür diye dua etsin buyurmuştur.